Tarcanlar Kırşehir Şubesi'nden ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü örnek aracım iki bin on bir model Ford Fiesta. Beyefendi kendisi öğretmen. Bir öğretmen bayan arkadaşından bu arabayı alıyor. Aldıktan bir sene sonra satmaya karar veriyor ve ilana koyuyor. İlana koyarken de diyor ki en azından ekspertiz raporuyla beraber koyayım ki gelen kişiye yalancı düşmeyelim, kimsenin de hakkına girmeyelim diyerek aracı Kırşehir şubemize getiriyor. Şimdi aracımızda ne var? Aracın podyelerine, şaselerine baktığımızda üstten herhangi bir sorun yok. Önden herhangi bir ağır kazası yok. Hatta kaza yok diyelim. Kaputumuzda herhangi bir sorun yok. Tamponuna kadar arabamız hemen hemen orijinal arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Aracımızın böyle sol tarafından başlayarak gidelim. Çamurluğumuzda herhangi bir sorunumuz yok. Kapımızda herhangi bir sorunumuz yok. İçerisinde herhangi bir deforme, yırtılma, aşınma yok. Araç içten de temiz. Şöyle size göstereyim ki siz de görün. Hava yastıklarında herhangi bir tamir yok. Herhangi bir kaplama yok. Emniyet kemerlerinde direnç yok. Koltuklarında deforme, aşınma, yırtılma, sigara yanıkları yok. Yok da yok. Hep diyorsunuz ya Sami Usta, hep pert arabaları paylaşıyorsun. Hep ekli arabaları paylaşıyorsun. Hiç size temiz araba gelmiyor mu? Alın size temiz araba işte. Biraz da temiz araba paylaşayım dedim. Temiz arabamız bu. Arabanın dışında ağır bir kazası yok. iki bin on bir model araba. Gayet temiz, düzgün kullanmışlar. Tavanda güneş yanığı yok. Bagaj kapağında boya yok. Arka sağ çamurunda boya yok. iki üç parçasında boya var. Geri kalanı tertemiz bir araç. Hocam da zaten bayan bir öğretmenden alıyor. Zaman olmamış, baktıramamış. Ayrıca ben de öğretmen, satan öğretmene güvendim. E ben de öğretmenim, o da öğretmen. Güvendim, aldım. Ne olabilir ki diyor. Arkadaşlar içi sizi yakar, dışı beni yakar. Aracın dışı sizi aldatmasın. Aracımıza ne yapmışlar biliyor musunuz? Aracımız iki bin on bir model. Şu an üzerindeki kupa iki bin on iki model. Aracı change etmişler, değiştirmişler. Şase numarasını değiştirmişler arkadaşlar. Ne yapmışlar onu da göstereyim. Daha önceki arabanın şase numarasını uzun bir parça kesmişler. Üzerine bu şekilde eski şase numarası üstüne koymuşlar. Görüyor musunuz? Aradan, küçük aradan şöyle gözüken yerden şase numarası bu şekilde okunuyor arkadaşlar. Alttaki şase numarasını görüyorsunuz. Üstteki şase numarası da görüyorsunuz. Adam bunu bu şekilde parçayı yapıştırmış. Döşemenin arasından o küçük kapak var böyle, o kapakçığın arasından ha yapmış yani. Usta yapmış. Hava yastıklarına kadar hepsi orijinal gözüküyor. Herhangi bir tamir, kaplama yok.
Emniyet kemerlerinde de direnç yok arkadaşlar ama aracımız komple change edilmiş. Şasi numarası değiştirilmiş. Usta da öyle bir akıllıymış ki daha önceki pert aracın şasi numarasını böyle parça kesip buraya bunu buraya yapıştırmış. Bari usta bu şasi numarasını oraya kaynat ya. Ustalık yap ya. Neyse arkadaşlar, şaka yapıyorum tabii ki. Kimsenin böyle bir şeyini e, tavsiye etmiyorum. Bu araç üç dört kere de muayeneye girmiş ve tam toplamda beş ekspertiz görmüş. Alın burada şu an. Aracı polise teslim edeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aracın demin de söylediğim gibi dışındaki temizliği, dışındaki düzgünlüğü sizi aldatmasın. Araç iki bin on model ama kupası yani komple araba iki bin on iki model. Yani iki bin on iki model arabayı iki bin on bire çevirmişler. Bütün parçalar değişmiş arkadaşlar. Araç şu an change. Şasi numarası değiştirilmiş. Şasi numarası üstüne saç olarak konulmuş. Hani diyorsunuz ya change değil, değiştirme değil. Ben de hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorum ki siz de anlayın arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, aracı gördünüz. Şimdi araç sahibi satan bayan öğretmen aradı. Dedi ki yani beni ilgilendirmez, ben bu arabayı sattım, ben de bilmiyordum dedi. Daha sonra o da aldığı kişiyi aramış. Aldığı kişi demiş ki tamam, biz bütün masraflarını karşılayacağız. Herhangi bir polise molise şikayet etmeyin. Biz paranızı vereceğiz demişler. Arabayı geri alacaklar. E şimdi sen bu arabayı geri alacaksın, ne olacak bu araba? E tekrar piyasaya süreceksiniz. Tekrar satacağınız. Arkadaşlar biz bu arabayı tabii ki kimse dolandırılmasın diye ekiplere teslim edeceğiz. Ekiplere bu araba verilecek. E şimdi diyeceksiniz ki Sami Usta, bu hocanın günahı ne? Bayanın günahı ne? Arkadaşlar tabii ki haklısınız ama pekala bu arabayı geri vere-, verdiğinizi düşünelim. Ya başkasının başı belaya girerse ne olacak? Veya ben bu arabayı polise vermedim. Polis bana demeyecek mi? Kardeşim sen niye sustun? Niye göz yumdun? Niye polisi çağırmadın? Sen de mi bunların içindesin derse ben ne yapacağım? Bir de benim açımdan bakın. Arkadaşlar böyle arabalar geldiği zaman ekiplere haber vermek zorundayız. üç dört kere de muayeneden geçmiş, dört beş kere de ekspertizden geçmiş. Bunların hiçbirini görmemişler. Hatta bayan öğretmen diyor ki ben bu arabayı ekspere soktum ve bu şekilde aldım il dışından diyor. Ben de bilmiyordum diyor. E bu araba diyor hadi ekspertizden geçti. Muayeneden nasıl geçti? Ben dedim o detayı bilemem. Artık muayeneden nasıl geçti? Ekspertizlerden nasıl geçti? Ben burada ekspertizi de tabii suçlamıyorum. Dikkat etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, örnek aracı gördünüz. Dış güzelliği hiçbir zaman kimseyi aldatmasın. Dış güzelliğine aldanarak eksperte sokmamazlık yapmayın. Gidin düzgün bir ekspertizlere baktırarak aracı mutlaka alın. Düşünsenize öğretmensiniz. Polisler okula gelip öğretmenler odasında diğer öğretmenlerin yanında beyefendi aracınız çalıntı çıktı, lütfen sizi karakola alalım. Yani bütün öğretmenlerin ve bütün öğrencilerin önünde bu durumu yaşamak ne kadar kötü bir şey değil mi? Yani böyle bir düşünseniz her meslekte, sadece öğretmen değil. Doktor olabilirsiniz, polis olabilirsiniz, ne bileyim yani hırsız konumuna düşmek kötü bir şey. Bir de öyle düşünün, yakalaması çıkıyor bu arabanın.
Arkadaşlar ne olursa olsun aracı ekspertize sokun. Ya Sami Usta bu araba dört tane muayeneden geçmiş, beş tane ekspertizden geçmiş. Onlar anlamadı. Evet haklısınız. Ben de bir şey demiyorum, kusura bakmayın. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Tarcanlar Ekspertiz şubeleri nerede derseniz w w w nokta tarcanlar oto ekspertiz nokta com nokta t r'den şubelerimizi öğrenebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.